Herkese merhabalar. Burası Açık Koşu. Koşu Bilimi Animasyon serisinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Önceki bölümde koşunun nasıl gerçekleştiğini açıklamaya çalışmıştım. Bu bölümde ise koşabilmemiz için gerekli olan enerji kaynaklarımızı aktaracağım. İnsanlar hareket edebilmek için enerjiye ihtiyaç duyarlar ve koşabilmek için de oldukça fazla enerji gerekmektedir. Enerjiyi kalori ve jül cinsinden ifade edebiliriz. Üç ana besin kaynağımız vardır. Karbohidratlar, yağlar ve proteinler. Bunlar makro besin öğelerimizdir. Yediğimiz her türlü besinde farklı oranlarda makro besin öğesi bulunur. Örneğin et ve bakliyatlar proteince zenginlerdir ancak belirli miktarlarda yağ ve karbohidrat da içerirler. Aynı şekilde makarna, pirinç ve şekerlemeler de karbohidratça zengindir ve yağ ve protein de içerirler. Yemiş olduğunuz besin ağızdan itibaren sindirilmeye başlar ve bu işlem besinin posası vücuttan atılana kadar devam eder. Sindirimle birlikte makro besin öğeleri en ufak bileşenlerine kadar ayrışırlar. Ardından da ihtiyaç duyulan dokulara taşınırlar. Eğer hemen kullanılmayacaklarsa da depo edilirler. İnsanların enerji rezervi yağlardır. Yağ depolarımız neredeyse sınırsızdır. Ortalama bir koşucunun vücudunun yüzde on beşini yağ deposu oluşturur. Yağlar adipoz doku adı verilen bölgelerde depolanırlar. Deri altında bulunan bu dokuların en bilinen örnekleri göbek ve kalça yağlarıdır. Karbohidratlar karaciğer ve kas hücrelerinde depolanırlar. Yağların aksine karbohidrat depolarımız oldukça sınırlıdır. Karaciğerde seksen ila yüz elli gram, kas hücrelerinde ise dört yüz ila altı yüz gram karbohidrat depolanabilir. Proteinler de kas dokularında depolanırlar. İçeriğinde yer alan aminoasitler temel yapı taşımızdır. Bu nedenle tüm dokularımızda yer alırlar aslında. Koşarken öncelikle karbohidrat ve yağları kullanırız. Proteinler gerekmedikçe tercih edilmezler. Çünkü az önce de bahsetmiş olduğum gibi yapı taşlarımızı oluştururlar. Eksiklikleri yapısal hasarlara yol açabilir. bir gram karbohidrat ve proteinden dört ila dört buçuk kilokalori enerji sağlanırken bir gram yağdan dokuz kilokalori enerji sağlanır. Karbohidratlar çok kısa sürede yakılır çünkü az sayıda kimyasal reaksiyon sonucu enerjiye dönüşürler. Bu nedenle yüksek egzersiz seviyelerinde ve kısa süreli enerji ihtiyacında devreye girerler. Yağların ve proteinlerin yakılması daha uzun sürede gerçekleşir. Yağlar daha kompleks yapıda olduğu için daha fazla kimyasal reaksiyona uğrarlar. Birim yağdan sağlanan enerji az önce de bahsettiğim gibi karbohidrat ve proteinlerin iki katından fazladır. Proteinler ancak ve ancak çok yüksek yoğunluklu ve uzun koşular sırasında veyahut da uzun süreli açlık koşullarında kullanılırlar. Evet, bu bölümde koşarken ihtiyaç duyduğumuz ana enerji yakıtlarını ifade etmeye çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.